Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Onvo T V'de Exxen uygulaması nasıl yüklenir, nasıl indirilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Onvo T V'de uygulama marketini açıyorsunuz. Uygulama marketi cihazınızın yani televizyonunuzun ayarlar menüsünde yer almaktadır. Arama bölümüne uygulama marketini açtıktan sonra Exxen yazın. Exxen uygulamasını bulduktan sonra indir ya da yükle ikonları yer alıyor. Bu butonlara tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra siz de Onvo televizyonunuzu Exxen'i yükleyebilir. Exxen'e ister kayıt olabilir, isterseniz e, üyeyseniz giriş yaparak Exxen ve Exxen Spor üyeliklerinize erişim sağlayabilir, izlemeye gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.